Kalıtım sorusu vardı. Kalıtım sorusunu hemofili sormuştu. Tam olarak hatırlamasak da şöyle bir durum vardı. bir ve iki numaralı bireylerde hemofili bir çocuğun olma olasılığını sormuştu. bir numaralı birey annesinden dolayı en iyi ihtimalle taşıyıcı oluyordu. iki numaralı bireyimiz sağlam olduğu için taşıyıcı bir dişi ile sağlam bir erkeği çaprazlamamızı istiyordu. Bunu çaprazladığımız zaman büyük A ile büyük A geldiği zaman sağlam bir kız çocuğu olma ihtimali vardı. Büyük A ile Y geldiği zaman sağlam bir erkek olabiliyordu. Küçük A ile büyük A geldiği zaman taşıyıcı bir kız olabiliyordu. Küçük A ile Y geldiği zaman hasta bir erkek olabiliyordu. Hasta olma ihtimalini soruyordu. Bunun için cevabımızın bir bölü dört olması gerekiyordu. Bir diğer sorulardan bir diğeri sınıflandırma sorusuydu. Alemden türe doğru gidildikçe hangi özellikler değişir, hangi özellikler artar, hangi özellikler azalır sorusu vardı. Birey sayısına baktığımız zaman şöyle diyelim. Mesela türe kaplan diyelim. Aleme ise hayvanlar alemi diyelim. E, hayvanlar aleminden, hayvanlar aleminden kaplanlara doğru gidildikçe birey sayısı ne olur? Azalacaktır. Canlıların birbirlerine olan benzerliği artacaktır. Canlıların akrabalık ilişkisi artacaktır. Çeşitlilik azalacaktır. Canlıların protein benzerliği artacaktır. Bununla ilgili bir soru vardı. Artar azalır sorusu. Bir diğer sorumuz hücre çekirdeği ile ilgili bir soru vardı. Demişti ki hücre çekirdeği insan çekirdek sıvısı ile hücre çekirdek sıvısı birbirine benzer. E, baktığımızda ökaryot olduğu için içeriği birbirine benzer olabiliyordu. Çekirdek zarı çift katlıydı. Hücre zarından farklı olarak çift katlı bir zar ile örtülüydü. Ama bütün canlılarda aynı yapıda değildir. Örneğin prokaryotlarda çekirdek olmadığı için çekirdek sıvısı ve çekirdek zarı da yoktu. Bu durumda bu sorunun cevabı da bir ve iki olması gerekiyordu. Bir diğer sorumuz <clears throat> besin ağları ile ilgili bir soruydu. Baktığımızda birden fazla besin piramidi vardı. Bizim burada yapmamız gereken şey piramide dönüştürdüğümüz zaman soru rahat bir şekilde çıkabiliyordu. Şu şekilde ayırdığımız zaman soru iyi bir şekilde çıkabiliyordu. İki tane üretici vardı. Bazı canlılar hem üretici hem tüketici olabiliyordu. Bazı canlılar hem av hem avcı olabiliyordu. Bununla ilgili de bir yorum sorusu vardı. Yani baktığımızda sınavın geneli e, genellikle basit, çok fazla zorlamayan, özellikle <clears throat> bir sene boyunca biraz emek verip de çalışan öğrencilerin rahat bir şekilde yapabileceği bir sınavdı. Umarım hepimiz de iyi bir şekilde değerlendirip iyi bir şekilde iyi bir sonuç almışızdır. Görüşmek üzere.